Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ceyda Şef bugün yine mutfakta malzemelerini hazırladı. Ceyda'nın bebeklerinin karnı acıkmış bugün. Bebeklerimiz böyle otur.
Ben adı, ben adı Ceyda'yım.
Evet. Bebeklerimiz oturdular.
Arkadaşlar ben adı Ceyda'yım.
Yemek için sabırsızlıkla bekliyorlar. Bebek acıkmış. Hadi o zaman başlayalım. Bebeklere yemek yapmaya başlıyoruz. Ne yapıyoruz ilk önce?
Yapış yapıyoruz.
Karpuz mu yapıyoruz?
Ama yapış.
Karpuz. Evet, karpuzla.
Ama babam da ben beğenmemiş.
Evet, onun adı kavun. Karpuz değil.
Evet.
Hadi başlayalım o zaman.
Çalışmıyor bu.
Karıştır, karıştır.
Baş yapıyoruz.
Başka yapıyoruz. Başka yemeğe geçtik.
Bir tane avuç. Bir tane mıyık. Bir tane mısır. Bir tane avuç. Bir tane avuç. Bir tane avuç. Bir tane su. Bir tane avuç. Bir tane bir tane. Bir tane patates.
Evet, bütün malzemelerimizi koyduk. Hepsini karıştırıyoruz ilk önce arkadaşlar.
Anteştim ben anteştim. Anteştim.
Karıştır karıştır. Daha pişti mi? Ocağı yakmadın.
Uçarak dedim.
Eyvah, hadi ocağımızı yakalım. Ocağımızın üzerine koyalım. Şimdi sebzelerimizi ve meyvelerimizi ocağımızın üzerine koyuyoruz. Hadi koy bakalım. Ocağımızı buraya koyduk. Bunu da koyalım sebzelerimizi.
Ah, ah. Bu da varmış.
Ocağımızı yak bakalım.
Ay bu da varmış.
Aa evet, orada da varmış.
Avuç, avuç nerede? Avuç.
Nerede havuç?
Bak bu da varmış.
Evet, havuç oradaymış.
Şimdi yok bu. Duruyor. Hop.
Kolamız da varmış. Bardaklarımız da hazır.
Ama bardak bu. Bardak.
Evet.
Ay çıkıyor. Şimdi bu getirdim bunu.
Tabaklarımızı da hazırlayalım. Pişen yemeklerimizi tabaklarımıza koyalım.
Ne?
Bu senin. Bu senin. Aa, sen nerede?
Evet, bebeklerimize tabak kalmadı diğerlerine. Ne yapacağız?
Parça.
Beraber yesinler.
Evet. Bu da varmış. Varmış çocuk.
Evet, orada daha varmış.
Aa, bu senin. Aa, bu senin.
Bu senin.
Aa, bu senin. Bu senin. O diğer nerede?
Onlara kalmadı mı?
Evet.
Onlara da bak burada var.
Aha.
Daha varmış.
O bu senin. Aa, bu nerede?
Aa, onlara kalmamış. Bak burada bir tane de tavamız var. Tavamızı da ona verelim. Ya da bunu verelim. Bak bu da tabak gibi.
Evet. Dur bakacağım.
Hı. İkisi de ondan yesin.
Aa, yok.
İkisi beraber yesinler.
Ben bak yok ki tane.
Bu ikisi bununla beraber yerler, tamam mı?
Evet.
Hadi bakalım sen yemeğini yapmaya başla. Bebeklerimizin tabaklarını hazırladık. Çok fazla bebeğimiz var. Bakalım Ceyda bugün bu bebeklerine ne yemek yapacak acaba? Hadi Ceyda, yapmaya başla bakalım.
Aa bak.
Aa, bavulumuz da var bir tane.
Aa,
Ah, içinden ses geliyor. Acaba bavulumuzun içinde ne var?
aa ne çıktı?
Düştü.
Ay dedi. Aa, çanta.
Barbie'nin çantası varmış bavulun içinde. Hadi Barbie'nin çantasını ver.
Anne bak atmıyor.
Barbie'nin çantasını yanına koyalım.
Anne bak atmıyor.
Tamam anneciğim, onu bırakalım şimdi. Hadi yemek yapmaya başlayalım. Bak bebekler çok acıkmış, bekliyorlar.
Anne bak.
Evet, onunla da yemeği pişirelim.
Anne bu düşük.
Evet anneciğim, kaşık.
Yeme. Aa, bu senin düşük.
O kaşıkla bebeklerimizin karnını doyuracağız. Hadi ilk önce yemeğimizi pişirelim.
Tamam. Bak bu çıkarmak.
Evet. Tavamızın kapağını kapattık. Ne içecek bebekler? Ne koydun?
Bu çiçek. Dura. Dura.
Kola mı?
Aa.
Ha, kolanın içinden ses geliyor. Hadi yapmaya başla yemekleri. Ne yemek yapacaksın?
Aa, dura dökülür.
Kola dökülmüş. Hadi bir daha dolduralım o zaman.
Bitmiş.
O bence süt olsun.
Evet.
Süt olsun çünkü kola çocuklara ve bebeklere çok zararlı.
Bak çıkıyor.
Hadi başla. Hadi pişir bakalım.
Bakalım dedik.
Kapattın mı?
Evet.
Evet, sütlerimizi doldurduk. Hadi bakalım ne pişirdin?
Tapus.
Karpuz mu pişiriyoruz? Evet, hadi karpuzumuzu, karpuzumuzu pişirip bebeğimize verelim. Ocağımızı da yakalım.
Ay bakatmıyor.
Tamam, bir şey olmaz o kadar da. Pişti mi?
Ya bakatmıyor.
Evet. Karpuzumuz pişti. Bebeğimizin önüne koyduk. Biraz soğusun. Şimdi sırada ne var? Ne pişiriyoruz?
Ama bir şey anne.
Havucumuzu tavşana mı pişiriyoruz?
Anne çıkmış bu.
Tamam, bir şey olmaz. Havucumuzu tavşana mı pişiriyoruz?
Hayır. Bana bakıyor.
Evet. Tavşanlar havuç yer çünkü. Sırada hangi yemeğimiz var Ceyda?
Avuç.
Havucumuzu pişiriyor muyuz?
Neden avuç mama? Neden avuç?
Evet, iki tane havucumuz varmış. Hadi hemen pişirip tavşanımıza verelim havuçları. Çünkü tavşanımız çok acıkmış. Burada bekliyor. Hadi pişmiş galiba havuç.
Yenmiş.
Aa, yanmış mı havuç? Tüh. Hadi bir daha pişirelim o zaman. Baştan havuç yapalım. Evet, ocağımızı açtık.
And bak bu şart.
Evet. Pişti. Havuç pişti. Hadi çabuk verelim tavşana. Hemen acele et.
Akrep.
Al bakalım tavşan.
Bir de bir şey bu bu
Havucun hazır. Bir, bir tane daha havuç verdik tavşana.
avuç. Ay.
Hadi diğer bebeklerine de bir şeyler ver.
Bu avuç tabii.
Diğer bebeklerin de karnı acıkmış. Çabuk onlara da bir şeyler ver. Hadi. Hadi tabaklarını doldurmamız lazım.
Üşümeyeceksin.
Hadi üzümümüzü pişirelim o zaman. Üzüm pişmez.
Ah, ah,
Evet, üzümü pişmeden verebilirsin bebeğine. Hadi. Hangi bebeğimize üzüm veriyoruz?
bunu vereceğiz.
Bu bebeğimize de üzüm verdik. Hadi.
Aa, ay, nasıl?
Sıra diğer bebeklerimizde. Hadi bekliyorlar Ceyda. Acele et çabuk. Çok karınları acıkmış.
Bir,
Evet, balığı pişirelim hadi. Hemen pişir balığı. At ocağa. Turuncu balığımızı pişiriyoruz arkadaşlar.
ay, sığmıyor, sığmıyor.
Sığmıyor mu?
Hayır.
Sığar o ya. Tamam, koysan kapağını kapat. O öyle pişer.
Bak sığmıyor.
Evet. Balığımız pişti. Hadi hemen koş yetiştir bebeğe.
Yandı.
Aa, yanmış balığımız. O zaman bir daha pişirelim hadi. Çünkü yanık balık bebekler sevmez.
Şimdi büyük.
Hadi götür. Hadi ver. Bu sefer pişirdik balığımızı. Hangi bebeğimize vereceksin onu?
Ya.
Yanmadı, yanmadı. Hangi bebeğimize vereceksin onu?
Sen de bunu bağıracağım.
Evet. Bu bebeğimize de balık verdik. Hadi diğer bebeklerimize de bir şeyler vermen lazım.
Düştü.
Barbie'ye muz verebilirsin. Hadi Barbie'ye de muz verelim.
Şu.
Muz burada bak. Barbie de muz yesin.
Beşin.
Muz da mı pişsin?
Ay.
Evet, hadi pişirelim muzumuzu.
Ay.
Muzumuz pişti. Hadi hemen Barbie'ye verelim.
Hadi.
Çabuk Barbie'ye muzumuzu verelim.
Yandı.
Yanmamış. Çok güzel görünüyor muzumuz.
Yandı, yandı.
Hadi bu bebeğimize ne vereceksin? O ne yiyecekmiş?
Hmm. Ama yiyecek.
Armut mu?
Yok, bunu yiyecek.
Biber.
Biber.
Biberimizi güzelce pişirelim. Evet, bebeklerimizin yemekleri yavaş yavaş hazır oluyor. Hadi bakalım Barbie, muzunu yemeye başla. Nom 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 nom.
Aa, ama ne yok? Ama ne yok?
Evet, hadi onlara da hemen getir bir şeyler. Bu bebeğimiz de balığını yesin. Nam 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 nam. Çok nefis olmuş bu yemekler.
Bek.
Bu bebeğimiz de yesin. Ham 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 ham. Çok güzel olmuş bu yemekler. Tavşanımız havucunu yesin. Ham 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 ham.
Ama yok da bak.
Evet. Tavşanımız havucunu yedi. Göbüşü şişmiş. Bu bebeğimiz de üzümünü yesin. Nam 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 nam. Bebeklerimiz yavaş yavaş doyuyorlar arkadaşlar. Bu bebeğimizin tabağında da mısırım.
Ya beşin, beşin.
Mısırımızı pişireceğiz. Hadi pişir bakalım mısırımızı o zaman. Hadi biberimiz de ocakta. Biberi ver bebeğe. Bak şu küçük bebeğine biberi verebilirsin. Hadi bu bebeğe biberi verelim. Biber yesin hadi. Hadi çabuk biberi ver.
Ay uç.
Hadi.
Bunu çıktı.
Hadi biberini götür bebeğe ver.
Ya pişecek.
Pişmiş ama artık.
Yandı.
Yanmadı, yanmadı.
Yandı, yandı.
Yandı. Tamam o zaman baştan pişirelim.
Ya, yandı. Ya, ya bu işi.
Ne yesin? Hadi getir onu. Onu yesin o zaman. Hadi. Yedir bakalım bebeğe. Bebeğe yedir. Bu bebeğimiz de biber yiyor.
Evet, karnımız doydu. Bu bebeğimizin de göbüşü şişmiş. Ay, gıdıklanıyormuş. Şimdi sadece bu bebeğimiz kaldı. Bu bebeğimize ne pişireceksin Ceyda? Hadi ona da bir şeyler ver. Sadece o aç kaldı. Ağlamaya başlayacak şimdi. Patates verelim, evet, ona da. O bebeğimize de patates pişiriyoruz.
Al.
Ceyda bugün bebeklerine çok güzel yemekler yaptı. Bebeklerimiz çok mutlu karınları doyduğu için.
Al bakayım.
Son olarak bu bebeğimiz de patatesini yiyor. Patatesini yedir anneciğim bebeğine. Evet arkadaşlar, bebeklerin karınları doydu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bye.
Bebeği gömüyor musun Ceyda? Kum banyosu mu yaptırıyorsun bebeğe?
Hayır.
Aa, pervane var orada, rüzgardan dönüyor.
Hı?
Çok güzel dönüyor. <laughs>
Böyle bebeğim.
Ha, bebek serinliyor ondan, sıcaklamış.
Hı?
Değil mi babacığım?
Ama ben çiçekledim.
Sen de mi sıcakladın? Pervaneden sana da serinlik gelir o zaman. Rüzgara doğru yapman lazım pervaneye.
Hı, anladım.
Heh, öyle.
Annem bana kim çıkarttı ve o pişirmiş.
Aa. Aha, bebek iyice gömüldü kuma. Bebek kuma çok gömüldü.
Şimdi, şimdi annem ne dedi bana?
Ne getirdi?
Bu şişecek.
Sıcak mı kum? Güzel mi?
Hayır, çıkarttı.
Deniz nasıl? Denizde güzel mi Ceyda?
Evet. Ama güneş yokmuş.
Güneş çok mu?
Hı?
Hmm.
Hı?
Hmm, bebeği gömdün iyice.
Hı.
Masaj mı yapıyorsun bebeğe böyle? Kum masajı mı bu?
Hı? Evet. Golan bu bir şey.
Oo.
Bebek daha buldu.
Şapa, şapka da kapat üstüne.
Hı?
Kafasına şapka da kapat.
Tamam.
Bu da şapkası olsun.
Hı?
Bu da bebeğin şapkası olsun. Güneş gelmesin kafasına.
Aa, kova doldu.
Bebek neredesin?
Neredesin bebek? Kaybolmuş bebek. <laughs> Neredesin?
Gördün mü nerede?
Gel bakalım. Gel gel. Aa, düştü bebek. Kovadan düştü.
Aa bak buradaymış.
Aha, bebek çıktı.
Bebek çıktı. Şimdi bir daha.
Bir daha bakalım. Hadi bakalım. Gir yerine bebek. Seni bir daha dolduracağız kumla. Ceyda dolduruyor. Hmm. Kaçamazsın bebek. Böyle yap Ceyda, bunu al.
Hı?
O beyazı al, beyaz olanı.
Bir daha.
Ha, al onu.
Aldım.
Onun içine kumu doldur.
Hı?
Beyazın içine kumu doldur. Bunun içine.
Tamam.
Evet. Şimdi bu kovanın içine böyle salla. Kovanın içine yap ama. İnce kum olsun.
Tamam.
Anladın mı?
Anladım.
Bebeği koy yine kovanın içine. Bebeği kovanın içine koy yine babacığım.
Tamam.
Hı.
Anladım.
Al kovayı önüne al. Şimdi beyaza doldur kumu. Ondan sonra bebeğin üstüne salla.
Tamam.
İnce kum olsun yani. Salla şimdi bebeğin üstüne. Salla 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 salla. Ha, oldu. Bir daha doldur. İnce kum oluyor bak.
Ha.
Çok güzel kum oluyor. Ah, köpek köpek avlıyor Ceyda.
Hadi.
Aa. Gelemezsin bizim yanımıza köpek.
Bu tamam.
Hmm.
İşte de.
Hop. Hop. Salla. Salla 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 salla. Kum banyosu yapıyor bebek. Kovanın içinde kum banyosu yapıyor. <laughs> Bebek çok mutlu. Hem güneşleniyor hem denizde. Deniz var. Kum banyosu yapıyor. Ah, Ceyda'nın üstüne de kumlar geldi. Ceyda'nın her yeri kum oldu. Kumlu Ceyda. Bebek. Ceyda sana kum yapıyor bebek. Hoppa. Oo.
Aa.
Oo.
Oo.
Uuu, bebek. Bebek keyfi, keyfi yerinde bebeğin. Sıcacık kumlar vücuduna çok iyi geliyor değil mi Ceyda? Sıcak kum çok güzel.
Ama avuç çok sıcak.
Hmm. Havuz? Havuz sıcak mı babacığım?
Hayır, çok bir gerçek.
Yüzelim mi peki? Denizde yüzelim mi babacığım?
Evet.
Birazcık daha ısınsın deniz, ondan sonra yüzeriz, tamam mı?
Tamam. Anne, avuç sıcak mı?
Yüzelim mi annesi?
Hayır.
Birazcık daha ısınması lazım.
Tamam.
Senin şiş-, şişirme şeyin var ya, onu da şişiririz.
Ha. Tamam.
Simidini şişiririz.
Tamam.
Sen onu takarsın. Beraber yüzeriz.
Tamam.
Bebeği de alırız. Bebeği de alalım mı yanımıza?
Evet.
Tamam.
Bebek göğüsecek ama.
Evet, bebek de yüzecek. Aa, Ceyda. Bebek çıktı kumdan.
<laughs>
<laughs> Bebeğe bak bebeğe. Bebek çıktı kumdan. Kumun üstüne oturdu.
Hı? Evet.
Hadi el salla babacığım. Videoya el salla. <laughs> Bay bay. Görüşürüz. Bebek sen de el salla. Hadi görüşürüz.
Merhaba.
Merhaba, ben bebeğim.
Merhaba arkadaşlar. Ceyda'nın doğum gününe anneannesi hediye almış. Bakalım Ceyda beğenecek mi? Ceyda bak bakalım. Anneannen ne almış sana?
İyi ki doğdun tatlım. Doğum günün kutlu olsun. Nice güzel senelerin olsun Ceyda'cığım.
Ceyda üç yaşına girdi arkadaşlar.
Al bakalım bebeğini beğenecek mi bakalım.
Beğendin mi bebeğini?
Ay şaka.
Koy bakalım masaya. Bakalım bakalım nasıl bir bebekmiş. Çok güzel. Kocaman bir bebek. Ceyda aç bakalım bebeği. Bir bakalım. Dur. Açtın mı? Ha, açtı anneannesi. Hadi çıkar bakalım paketinden. Ceyda'nın bebeği çok güzel. Evet, Ceyda şimdi bebeğini çıkarıyor paketinden. Hadi Ceyda, başarabilirsin. Hadi biraz daha çek bakalım. Evet, Ceyda bebeğini paketinden çıkardı. Bakalım bakalım nasılmış bebeği. Çok güzel bir bebek. Oturuyor mu bebek? Oturtalım bakalım. Dur şöyle dayayalım. Ceyda'nın bebeği çok güzel. Ceyda bu bebek bir de ötüyormuş. Basalım bakalım. Burasına bas bakalım. Aa. Bir daha bas. Neler söylüyor?
Ay.
Ay, <laughs> bir daha bas bakalım.
Ay.
Nereye gidelim?
Ne? Karnı acıkmış.
Karnı acıkmış.
Başka neler söylüyor? Bir daha bas bakalım.
Hı?
Çatlak patlak oynayalım mı diyor bebeğimiz. İşte buradasın. Sarıl bakalım bebeğine.
Ay taktı biraz.
Ceyda bebeğini çok beğendi. Ceyda.
Ay.
Nereye gideceğiz ya?
Ah.
Ha? Evet arkadaşlar, Ceyda bebeğiyle oynamaya devam ediyor. Ceyda bir de bebeğin kıyafetini çıkartalım bakalım. Üzeri nasılmış, elbisesini görelim. Dur bakalım.
Bak.
Çıkar bakalım hırkasını. Ceyda bebeğine başka kıyafetler de giydirecek. Bebeğimiz sıcaklamış. O yüzden hırkasını çıkarıyoruz. Çıkarabiliyor musun?
Hı.
Evet, çıkartıyor benim kızım. Evet, çıkardık. Bebeğimizin elbisesini inceleyelim bakalım. Neler varmış anneciğim?
Bak.
Aa, evet. Ceyda bunun adı ne?
Bak ben.
Ceyda bunun adı ne?
Hı?
Bunun adı ne anneciğim?
Bayek.
Bunun adı ne?
Bilmiyorum.
Kaplumbağa.
Doktor.
Evet. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ay.